Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi, do, re, re, si, do. Bakın. Bugün bağlamada süsleme nasıl yapılır, vibrasyonlar nasıl yapılır onları göstereceğim. Türkülerde en çok mi, do ve si notasında süsleme yapılır. Tabii ki bütün notalarda kullanılabilir. Ama temelinde mi 3. perde alt telde, do üst telde, 5. parmak, si bemol 2, bunların üzerinde duracağım. 5. perde si bemol 2 orta telde. Bu 3 nota üzerinde duracağım şimdilik. Mi notası birinci parmakla hemen yanındaki fa notasına basar gibi ama tam basmadan, yani elimizin titrediğini düşünelim. Baskı oluşturmadan şu şekilde çok fa sesi gelmeden, yani baskı yaparsak vurmaya gider bu. Fa notası sesi gelir. Süsleme bozulur. Mesela mi re notasında oynuyorum. Mi re mi re mi re mi re mi re. Bakın fa'ya fazla vurursam, yani sert basarsam daha doğrusu, o zaman mi fa mi fa re gibi gelir. Yani bunun mi fa mi fa re gibi değil de mi re gibi gelmesi lazım kulağa. O yüzden fa teline, perdesine çok baskı uygulamıyorum. Bunu şu şekilde çalışabilirsiniz. Mi'ye vurarak küçük titremeler yapabilirsiniz. İlk başta da çok hızlı olmayabilir. Zamanla alışacak. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, re. Mi süslemesine alışmak için mi, re olarak çalışabilirsiniz. İkinci süslememiz do notası. Do dördüncü perde üst telde. Do'da da hemen yanındaki perdeye, yani do diyeze de olabilir, do diyez 3'e de olabilir. Yani sonuçta biz perdeye tam basmayacağımız için do sesini duyuracağız. Şimdi do'ya vuruyorum. Bakın hafifçe titretiyorum elimi dördüncü parmakla. Bunu üçüncü parmakla yapanlar da var. Ama bu zorlayabilir. Dördüncü parmak daha doğru.
Bunu da mesela do, re olarak yapalım. Do, re, do, re. Bakın yine çok baskı uygulamıyorum. Mesela do diyeze geldi. Bakın do diyez sesi geliyor mesela. Do, re, do, re, do, re, re gibi oluyor. Veya do diyez 3'e bastığınızda da hani çok baskı yaptığınızda kötü bir ses gelir kulağa. O yüzden tele hafifçe değecek, titretecek. Perdeye değmeyecek aslında. Bunları egzersiz gibi çalışmanız lazım. Do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re, mi, re. Böyle peş peşe de çalışabilirsiniz. Do, re, mi, re olarak. Do, re, mi, re. Do, re, mi, re. Bunları bol bol çalışın. Belli bir süre sonra zaten ister istemez parmak bu şekilde titreyecek parmaklar. Türküleri çalarken. Şimdi Si notasına gelelim. Si bemol 2. Si bemol 2'ye bastım. Bunda da yine dördüncü parmakla üstümü yapıp si natürel bölümünde yapıyor. Bakın si natürel bölümünde hafif oynatıyorum parmağı. Tam basarsam si natürel sesi gelir, bozuk gelir kulağa. Aslında baskı kelimesi de yanlış. Hiçbir baskı yapmıyorum. Tamamen perdede parmağımı oynatıyorum üstten. Üstten tele sadece değiyor. Şimdi bunda da si, re yapıyorum. Si, re, si, re. Her süslemeden sonra re notasına geliyorum. Mi, re, do, re, si, re. Bir daha alıyorum. Mi, re, do, re, si, re. Hızlı yaptığımızda aslında daha kolay oluyor. Mi, re, do, re, si, re. Çünkü yavaş yaptığımızda perdedeki nota sesi geliyor. Do diyez, si natürel, fa. Bunların sesini duymamak için biraz daha hızlı yapmakta fayda var. Mi, re, do, re, si, re. Mi, re, do, re, si, re.
Bakın. Sanki elim iki kere burada titriyor. Yani iki kere parmağımı titretiyorum burada. Burada da aynı. Bakın iki kere titriyormuş gibi. Hızlı yapınca. Si, re. Yani si, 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 re gibi. Do, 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 re. Mi, fa, mi, fa, re. Mi, fa, mi, fa, re. Do, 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 re. Si, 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 re. Tabi baskı uygulamadığım için. Mi, re, do, re, si, re, mi, re, do, re, si, re. Bunu egzersiz olarak çalışırsanız belli bir süre sonra parmak alışacak. Şimdi Bilmem Şu Feleğin türküsünde bunu uygulayalım. İlk türkülerimizden biriydi Bilmem Şu Feleğin. Bildiğimiz bir türküye uygularsak daha rahat çalarız. Bu arada başarılı olmak istiyorsanız, türküleri bağlamada dikkatli, doğru bir şekilde tekniğine uygun öğrenmek istiyorsanız en baştan videolarımı takip etmeniz lazım. Birinci ölçüye bakalım. Do, re, mi, mi. Zaten bunu baktıysanız çalıyorsunuzdur. Do, re, mi, mi notası İzmir, İzmir. Do, re, mi, mi. Mesela burada süsleme yapılabilir mi? Deneyelim. Mesela do da olmadı. Do, re, mi, mi. Sonunda küçük olabilir. Do, re, mi, mi. Genelde buradaki dörtlüklerde süsleme yaparsak daha iyi olur. Do, re, mi, mi, re, mi. Mesela en sondaki mi de olabilir. Do, re, mi, mi. Ya da mi'lerde hızlı bir şekilde süsleme yapılabilir. Do, re, mi, mi. Bakın mi'lerde olabilir. Do, re, mi, mi. Böyle hızlı bir şekilde mi'lerde yapılabilir. Do, re, mi, mi, re, mi. En son mi uzun olduğu için orada biraz daha rahat olur. Do, re, mi, mi, re, mi. Do, re, mi, mi, re, mi. Do, re, mi, mi, re, mi. Kulağa biraz kötü gelse de uygulayın. Belli bir süre sonra elimiz alışacak. Daha düzgün bir şekilde olacak zaten. Kulağa doğru gelecektir. Do, re, mi, mi, re, mi. Do, re, mi, mi, re, Mi, do, re, re. Bakın ikinci ölçüde do, re, re, do, re, re. Burada do'da süsleme yapabilirim. Do, re, re. Bakın çok baskılı olunca kulağa kötü geliyor. Çok baskı yapmamak lazım. Do, re, re, si, si de yapabiliriz. Do, do, re, re, si, do, do, re, re, si, do, do, re, re, si, do. En son do da yapabilirsiniz veya sade de olur. Do, re, re, si, do. Hızlı yaptığımda do, re, re, si, do, do, re, re, si, do. Bu sadesi. Do, re, re, si, do, do, re, re, si, do. Birinci ölçüyü çalıyorum. İkinci ölçüdeyim. Tekrar birinci ölçü. İkinci ölçü. Durmadan çalıyorum. Şimdi bir düz çalacağım süslemesiz, bir de süslemeyle. Şimdi süslemeli. Bayağı fark ediyor tonu. Şimdi devamında sol sol mi mi 3. ölçü B bölümü. Sol sol mi mi. Yine burada küçük mi'lerde süsleme olabilir. Sol sol mi mi re mi do re re si do. Dördüncü ölçü ikinci ölçüyle aynı zaten. Bir daha çalıyorum B bölümünü. Sol sol mi mi re mi do re re si do. A bölümü tekrar. Birinci satırla üçüncü satır arasında aynı re ve mi, do, re, mi, mi, re, mi yerine re, re, mi, mi vardı. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi. Bir daha alıyorum. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi. Bakın mi'lerde kısa olduğu için hafif fa'ya çarpıyormuş gibi. Tam baskı uygulamadan. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi, do, re, re, si, do. Bakın her satırın sonu aynı. Do, re, si, do. Dolayısıyla süslemeler de aynı oluyor. Do, re, re, si, do. Hepsinde aynı son. Baştan çalıyorum. Birinci satır. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Tekrar birinci satır. Do, re, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. İkinci satır B bölümü. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. A bölümü üçüncü satır. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi, do, re, re, si, do. Buradan B bölümüne dönüş var. Sol, sol, mi, mi, re, mi, do, re, re, si, do. Do, re, mi, mi, re, re, mi, mi, do, re, re, si, do. Şimdi en baştan alıyorum. Notaları söylemeden çalacağım. Süslemelere dikkat edin. Normal hızında çalıyorum. Buradaki süslemeleri bu türküde iyice oturtun. Diğer türkülere de öğrendiğiniz, diğer videolarımdan öğrendiğiniz türkülere uygulamaya çalışın. Eliniz zaten birkaç türküde böyle alıştığında ister istemez yeni türkülerde de uygulayacaksınız. Türküler daha duygusal ve daha kulağa hoş gelecektir.